Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta size bazı komut bloğu yani kodları göstereceğim. İlk kodumuz bu. Bu kod sayesinde yani şunu yinele yapıyoruz ve arkadaşlar bu redstone şeyini redstone yaparsanız şalterle kapatabilirsiniz. Ama her zaman etkin yaparsanız her zaman etkin olur. Ben bunu her zaman etkin yaptım. Sonra bu koşulsuz olacak. Yinele olacak arkadaşlar. Bakın uyarı yapıyorum. Bakın şimdi. Bakın. Artık daha yok. Yani bu şey maden açmak için çok iyi işe yarayabilir. Başka şurada gene yine de yapalım. Bakın arkadaşlar, tekrardan olmaya başladı. Yani sizin yapacağınız şu kodu yazmak. Arkadaşlar bir de başka şeyler daha göstereceğim size. Şimdi ilk başta şuraya giriyorsunuz. Burada saati gündüz yapmak istiyorsanız böyle ileri diyorsunuz, gündüz. Şu an gündüz arkadaşlar. Mesela hava durumu açık. Bekleyin biraz. Biraz bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bakın. Açık yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka. Bu diğer kodumuza geçelim. Bu abone olmayı unutma yazdı. Bakın. Sonra tekrar abone olmayı unutma yazdı. Arkadaşlar bu şöyle yazıyorsunuz. Şöyle şu işareti koyuyorsunuz. Yani arkadaşlar size göstereceğim yani şu kısmı yazarsanız yeter. Arkadaşlar bu kısmı yazıp yani istediğinizi yazın. Ben abone olmayı unutmayın yazdım mesela. Yani istediğinizi yazın. Yani mesela burada abone olmayı unutma yazıyor. Başka kodlara var mıydı? Arkadaşlar başka kodlarım da var tabi. O kodlara da bakacağım. Ha, şimdi bir diğer kodumuz daha vardı. Onu da şunu yine de yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi birazcık bekleyin.
Heh, tamam, kodum yani kodları kağıda yazdım arkadaşlar. Şimdi şöyle girelim. Şunu redstone gerekiyor değil, her zaman etkin yaptım. Sonra komut girdisine şöyle yazıyoruz. Kill. Sonra boşluk bırakıp bunu koyuyoruz. Şöyle. Arkadaşlar buraya istediğiniz sayıyı koyun. Mesela ben 10 koyuyorum. Sonra şunu diyorum. Ve şöyle yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane zombi ile örnek verelim. Ama ilk başta saatimize gece yarısı yapalım. İleri. Heh. Bakın arkadaşlar, 10 blok, yani bu konut bloğundan 10 blok uzakta duracaksınız. Yoksa ölürsünüz. Hayatta kalma modunda sizin için de geçerli bu. Bakın arkadaşlar, mesela bunu 10 değil de 100 yaparsanız 100 blok içinde yani bu konut bloğundan sonra 100 blok diğer tarafa giderseniz ölüyor. Bakın. Bakın böyle böyle herkes ölebilir. Şimdi zamanımızı sabah yapıyoruz. Gündüz yani. İleri diyoruz ve gündüz oluyor. Şöyle şimdi bu kodumuz da oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey de var. Bunu redstone gerekiyor yaparsanız, yani bir dakika. Bakın. Şimdi şu an kapalı galiba. Ha yok arkadaşlar, bakın şimdi. Şu an kapalı. Bakın hemen ölmüyor ama açtım. Bakın tek öldü. Bakın arkadaşlar, şu an direkten ölüyor. Ama şu an ise yanıyor. Çünkü sabah. Bakın şimdi. Şimdi ise direkten öldü değil mi arkadaşlar? Yani bu kod buna işe yarıyor. Şimdi bunu her zaman etkin yaparsanız yani redstone gerekiyor aslında, olursa daha iyi. Büyücü varmış. Başka kodlar da var. Neydi ya? Ha, başka kodlardan galiba tam hatırlamıyorum da arkadaşlar. Tam bilmesem de birazcık bir şey deneyeceğim. Bu modu hayatta kal, yani ay bu kodu hayatta kalmada denerseniz daha mantıklı.
Çünkü size bir sürü XP veriyor. Ama ilk başta dikkat etmeniz gereken komut bloğunun yönü böyle ikisi de aynı olacak. İlk başta bunu zincir yapıyorsunuz. Bunu da yinele yapıyorsunuz. Sonra bunu isterseniz arkadaşlar redstone gerekiyor diye her zaman etkin yapabilirsiniz. Ama ben redstone ile etkin yazacağım. Yapacağım yani. Şimdi ilk kodumuza neydi? Summon neydi? Ha. XP ay XP sonra şu işareti koyup orb yazıyorduk. Orb. Tamam, bu yine de. Şuraya şunu da arkadaşlar ufak şöyle şunu da koyalım. Sonra diğerine de başka bir kod yazıyoruz arkadaşlar herhalde. Herhalde şunu yazıyorduk. T P E şunu koyuyoruz. Sonra bunları eşittir diyoruz ve X P orb, sonra bir de bunu koyup bunu koyuyorum. Bakın bir dakika arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, burada hep bakın hep böyle. Arkadaşlar biraz farklı oldu sanki. Arkadaşlar her zaman etkin yaparsanız komut bloğundan çıkarak gelir ama yani her zaman etkin yapmazsanız direkt buranıza geliyor. Bakın. Şimdi hayatta kalma moduna girelim.
Bakın arkadaşlar, çok hızlı artıyor. Arkadaşlar, hayatta kalma modunda komut bloğunu bir yere koyamazsınız ve komut bloğunun içindeki kodlara bakamazsınız. Böyle bir şey var. Bakın böyle hızlıca XP'niz artıyor. Yani bununla çok beklerseniz bir sürü XP olabilirsiniz. Yakalayamıyor. Böyle XP'niz artıyor arkadaşlar. Başka şeyler de olabilir. Arkadaşlar bakın 35 tane XP oldu. Neyse şimdi modumuzu şu hayatta kalmayı anam yaratıcı yapalım. Sonra akşam oluyor galiba arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Yok, olmuyormuş. Neyse arkadaşlar, şunu bir redstone gerekiyor yaptık. Şunu da şöyle şalterimizi de koyduk. Tamam. Başka kodlarımız da vardı galiba. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Kaç kod gösterdik şimdi. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk kodumuz buydu. Birinci kodumuzu gösterdik. Sonra bir ikinci kodumuzdu. Ekranda istediğiniz şeyi yazdırabiliyordunuz. Bunu arkadaşlar, bu yanlış bir şey olmuştu. Bunu kırın. Bu ne? Ha arkadaşlar, bu da yanlıştı. Bunu da kırdım. Şimdi başka bir şeyler, başka bir iki kod gösterdik. Bu da üçüncü kodumuzdu arkadaşlar. Başka kodlar da olabilir aslında. Ama ben bilmiyorum. Şimdi ilk başta şuradan hava durumunu açık yapıyoruz. Böyle. İşte. Bakın arkadaşlar, herkes ölüyor. Benim yüzümden. Ana arkadaşlar bakın. Bunların başında eğer böyle bir tane şey varsa ölmüyorlar. Havada uçuyor.
Şimdi başka bir tane daha kodlarımız olabilir. Şimdi durun be arkadaşlar. Arkadaşlar size durun demiştim ama başka kodumuz yok galiba. Aslında başka kodlar da bulabilirdim. Ama arkadaşlar komut bloğu almanın hilesi de var. Yani komut bloğunu nasıl alabilirsiniz bu komut bloğunu? Onu göstereceğim şimdi. Ondan sonra da belki videomuzu bitiririz. Sonra yeni kodlar öğrenip tekrar video çekeceğim. Neyse ilk başta arkadaşlar ilk başta demiştik de ne yapacağız ilk başta? Ha, ilk başta yeni dünya oluşturalım bir. Ne? Bu ne burada? Şimdi ben yeni dünya oluşturacağım. Arkadaşlar yeni dünya oluşturdum. Şimdi bu dünyada ilk başta şu kısma geliyorsunuz. Sonra buraya şu işareti koyuyorsunuz. Sonra neydi ya? Give yazıyorsunuz. Yani give diye yazılıyor. Give. Bunu yazıp P koyuyorsunuz. Sonra buraya MİNECRAFT yazıyorsunuz. Yani Minecraft. MİNECRAFT. Arkadaşlar burası önemli. Bakın. İki nokta üst üste. Sonra buraya command. Sonra burası da önemli. Bu tire işaretini koyup command block yazıyoruz. Block diye, blok anlamına geliyor. Block, blok yani. Sonra buna ileri diyoruz. Bekleyin. Niye gelmedi? Ha, geldi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir de görünmez bloğun nasıl alındığını göstereyim. Sadece aynı kod ama değişik bir şey yazıyorsunuz sadece. Bir şey değiştiriyorsunuz. Gene aynı şeyleri yazıyoruz. Böyle bu işareti koyup neredeydi? Heh, give yazıyorsunuz. Give. Give. Tekrar şunu koyup böyle P, ay o değil P koyuyorsunuz. Sonra tekrar MİNECRAFT yazıyorsunuz. Ne?
Raft. Sonra iki nokta üst üste koyuyorsunuz. Burası değişik işte. Buraya command block yazmıştık ya. Komut bloğu yani. Buraya ise bariyer yazıyorsunuz. Ama bak şöyle bar iki tane R koyup I R yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Bakın bir tane bariyer geldi. Arkadaşlar bu bariyer şöyle, bakın bariyer tutunca gözüküyor. Bakın yok oldu. Arkadaşınıza böyle şaka yapabilirsiniz arkadaşlar mesela. Ve bu bariyer kırılmıyor. Şimdi bariyer mesela şu komut bloklarından bir portal yapalım. Şöyle küçük bir portal. Olmuyor ki. Sonra şöyle şunun üstüne geliyoruz. Mesela şöyle bir konut bloklarından portal yaptınız diyelim. Saçma bir portal. Sonra buraları da bariyerle kapattınız. Ya tabi arkadaşınız buna göremiyor. Buradan geç sana 100 lira veririm diyor. Arkadaşınız da tabi geçemiyor. Yani o yüzden yani bu bir şaka oluyor bakın. Bu da bariyer oluyor. Şöyle bariyerlerimiz böyle bir şeydi. Bakın arkadaşlar bariyer tuttuğumda görebiliyorum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bariyerlerin üstüne az durun bir. Bakın böyle şeyler koyabiliyorsunuz. Yani bariyerler tabi görünmediği için. Mesela evinize böyle ev yaptınız ve evinizde bir kapı yapmak istiyorsunuz ama görünmez olsun. Yani bunu kullanabilirsiniz.
Böyle komut bloğu ve bariyerimiz de geliyor. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Güzel 3 tane kodu gösterdim size. Başka bir de bariyer almayı öğrettim. Hatta komut bloğunu alırken başka bir videomuz daha olmuştu. Böyle değişik, yani böyle değişik şeyler yapabilirsiniz bariyerle de. Tabi şakalar da çok iyi olur bariyerle. Mesela böyle bir şaka çok iyi. Arkadaşınız gerçekten bu şakayı anlamayacak. Sonradan elinize bunu alırsınız. Yani öyle olur. Şimdi arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın. Gerçekten iyi bir videoydu gerçekten ama. Neyse, bugünlük hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın.